Şimdi tabii aradan <clears throat> 2000 yılında 80 yıl geçmişti. Bu 80 yıl içinde gerek Türk tarih yazımı, gerekse resmi anlayış bizi, iki ulusu düşman olarak gösterdi. Ben kendimden bir örnek vermek istiyorum. Lise öğrencisiydim. Amerikalı bir dost bana dedi ki, çok somut bir soru sordu. "Düşman kim?" Soru bu. Hiç düşünmeden "Düşman Yunan" dedim. Şimdi bu lise yıllarında benim bizzat yaşadığım bir olay. Sonra mübadil buluşmaları nedeniyle Yunanistan'a yapmış olduğumuz ziyaretlerde birkaç tane örnek vermek istiyorum. Bir tanesi yine Tanaş Çimlis arkadaşımızla Edesa bölgesi, Vodina bölgesinde bir köye gittik. Evlerimizi arıyoruz. İşte yaşlılar da var, evlerini bulmak istiyorlar. Tanaş'la beraber bir kahveye gittik. Tanaş önde, biz de grup olarak arkada gidiyoruz. Tanaş dedi ki kahvedekilere, "Türkler gelmiş, babaların evlerini arıyorlar, yardımcı olabilir misiniz?" Kahvedekiler dediler ki, "Hani nerede Türkler?" Oysa yani bir grup Türk şu anda kahvenin içindeydi. Çünkü onlar için Türk imajı çok farklı bir imaj. Yani bizi demek ki çok farklı görüyorlar. Yine buna benzer bir başka olay şeyde başımıza geldi. Kayalar diye bir yer var, Ptolemai'da. Orada bir dernek var, Küçük Asyalılar Derneği. O derneği ziyarete gittik. Komşu apartmandaki küçük bir kız merak etmiş, bu Türkler neye benziyor diye. Koştu geldi yanımıza ve kızın ağzından dökülen sözcükler aynen şu: "Aa, tıpkı bizim gibiymişler." Yani şimdi tabii bu 80 yıllık şartlanmışlığı kırmak kolay bir şey değil. Ama son yıllarda Türkiye'de mübadiller arası ilişki ve iletişim konusunda çok önemli ilerlemeler oldu. Bugün en somut örneğini burada yaşadık. Görümceli kardeşlerimiz burada konuk olarak davet edildiler. Geldiler, kendi memleketlerinde yaşam öykülerini anlattılar. Bu Görümcelilerle ilişki nasıl kuruldu? Bunlarla ilişki mübadil buluşmaları kanalıyla oluştu. Aynı şekilde Girit'e giden arkadaşlarımızın benzer anıları var ki onlar da paylaşacaklar bu anıları. Şimdi ne yapıyor mübadiller? Gidiyor annelerinin, babalarının doğdukları topraklara. Evlerini arıyorlar öncelikle. Eğer geçmişten bir belge varsa veya daha önce bir aile büyükleri ziyaret etmişse evler